Maç bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Hep birlikte bekliyoruz. Hakan Çalhanoğlu. Topa doğru yarış başladı adet. Ağları buluyor.
Muazzam bir başlangıç. Rakibi şok etti. Kontrolü almak diye buna denir işte. Bu iş böyle yapılır.
Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert.
Kaliteli bitirdi. Kontrolü hiç kaybetmedi. Müthiş golle performansını taçlandırıyor.
Fransa şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım. Pas isabetsiz. Tchouaméni. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Çok uzağa gitti, yakalayamadı. Hernandez. İyi okudu. Etkili bir hamle. Mbappe koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Ve orta geldi. Vurdu, gönderdi. Evet. Çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Ve maçta heyecan dolu bir an. Maçların gidişatı böyle anlarda değişiyor. Ve gol! Durum eşit. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Penaltı dersi gibi resmen. Kalecinin hamle yapmasını bekleyip diğer yöne attı.
Fransa skoru eşitledi.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Hernandez. Rabiot. İyi yolladı. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Orkun Kökçü sola yolluyor. Aradan gönderiyor. Ferdi Kadıoğlu vites yükseltiyor ve şut geliyor. Kaleci müdahale ediyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Arda Güler. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Thuram. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Arda Güler. Depara kalktı. Hernandez. Karşı atak başladı. İlginç bir top geldi. Tam adrese pas, ince gördü.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Uzaklardan deniyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Kunde ön sezilerini devreye sokuyor. Griezmann. Güzel bir müdahale. Hakan Çalhanoğlu. Tehlikeli bir vuruş. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel karşıladı ama değil mi? Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Uzaklaştırmayı başardı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Geçmeyi başardı. Rabiot. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Kurtulmayı başardı. Mbappe! Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Taç kullanacaklar. Defansın arkasına Dembele. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Ferdi Kadıoğlu. Türkiye isabetli paslar yapmayı başardı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Çok önemli bir müdahale ve pasa müdahale geldi. Kenan Yıldız ve müdahale geldi. Bu sefer olmadı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Fransa kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Kaleciye dönüyorlar.
Biz bile hissettik. Sola doğru bir top. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Rabiot. İleriyi gördü. İlerliyor. Önemli bir müdahale. Ferdi Kadıoğlu. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Kaleci rahatlıkla müdahale ediyor.
Bu homurdanmaları hepimiz bekliyorduk. Denemek zorunda hissetmiş olmalı.
Hemen müdahale etti. Dembele. Hernandez. Sert bir müdahale oldu. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Can sıkıcı bir durum. Barış Alper Yılmaz pasını verdi. Topu vakit Hakan Çalhanoğlu. Gol geldi. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Daha ileriye gönderdi. Thuram. Son vuruş. İyi denedi.
Aa, kahreden cinsten bir başarısızlık. Gerçekten çok üzücü.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı.
There will be three minutes added time.
Ferdi Kadıoğlu. İlerleyecek bir yol buldu. Bu sefer pas yerini bulamadı. Uzun menzilli bir top. Hernandez ilerlemenin yolunu buldu. Güzel oynadı. Hakan Çalhanoğlu. Sert bir çekişme. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Kunde bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde biliyor.
Evet, kendine çeki düzen ver.
Ve ilk devre tamamlandı. Bu ana kadar Yeniden birlikteyiz. İyi okudu. Etkili bir hamle. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Aradan güzel bir pas geldi. Kaleyi görüp şansını deniyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Tchouaméni. Pas yerini bulamadı. Arda Güler ve kendini yerde buluyor. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Arda Güler. Kusursuz gol. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Türkiye farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Her şey plana göre gidiyor. İdari kadro için standart bir gün. Yani en azından biri için.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Mbappe kaleciyle büyük şans. Top ağlarda. Usulca yaklaşıyorlar. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Cenk Tosun. Gol! Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Cenk Tosun kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Fark iki oldu.
Bu noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdir. Bence artık maça daha pozitif bir açıdan yaklaşabilirler.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Zorlu bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
The attendance for this match was eighty thousand six hundred and seven.
Barış Alper Yılmaz. Arda Güler. İyi yolladı. Göz korkutan bir deneme.
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Abdülkerim Bardakçı, net ve isabetli paslar. Kontratak fırsatı, kurtulmayı başardı. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Müdahale hiç gecikmedi. Griezmann kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ve top uzaklarda. İyi düşündü ama uzaklardan deniyor. Başarısız bir deneme.
Fransa kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Substitutions taking place.
Türkiye hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substitution for Turkey, number nineteen, number six, number nine, Tosun. Coming on the field, number seven, number sixteen, number seventeen.
Tekrar deneme şansı doğdu. Sol kanada oynadı. Sola oynadı. İrfan Can Kahveci. Rakiplerin arasından araya girdi. Güzel hamle. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Hakem penaltı kararı vermiş gibi görünüyor. Evet, penaltı. Türkiye rakibine fırsatı altın tepside sunuyor.
Substitution.
Şimdi hız mı teknik mi? Ve farkı bir azaltıyorlar. Gözünü bile kırpmadan attı.
Yani kaleci kıpırdamasaydı işler kötüye gidebilirdi.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Fransa maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Ferdi Kadıoğlu topu kazanmak için iyi mücadele etti. Barış Alper Yılmaz topu ağlarla buluşturuyor.
Türkiye kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Türkiye farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Can sıkıcı bir durum. Sağ kanatta güzel performans. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. İrfan Can Kahveci sağ kanattan ilerliyor. Tehlikeli bir vuruş. Abdülkerim Bardakçı ön sezilerini devreye sokuyor. Aradan bir pas. Olise. Bitirebilecek mi? Çok güzel bir gol. Son dakikalarda tribünlere şov yaptılar. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Barcola. Harika bir pas. Camavinga ilerleyecek bir yol buldu.
There will be five minutes added time.
Deniyor. Çok azimli bir futbol oynuyor. Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor. Görev belli. Var güçle savunma. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Nefis bir müdahale. Sorunsuz uzaklaştırdı. Uzatmaların sonlarına geldik. Karşı atak başladı. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. İşte şans. Büyük farklı dışarıda. İleri doğru. Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler. Bitirmek istiyor. Ve top kontrolden çıkıyor. Ve bitirdi. Türkiye